Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi Adana at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Saat on beş otuzda İstanbul tahminleri yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. dokuz koşulu programda dördüncü koşuda dördüncü koşu saat on beş otuzda Altılı Ganyan heyecanı başlayacak. Adana'da çok zorlu ve cazip bir program var. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Gerçekten ilk iki ayakta oldukça zorlu, çok kalabalık geçeceğim. Sıralama dahilinde bütçeniz yettiğince yazabilirsiniz, küçültebilirsiniz. Diğer ayaklarda tek at, iki at, üç at şeklinde geçip bu şekilde şablonumu oluşturmaya çalışacağım. Umarım başarılı bir şablon olur. Evet, ilk iki ayakta dediğim gibi çok kalabalık tutacağım. Ben sıralama önereceğim. İlk koşu bir hayli zorlu bir mücadele. Ben ilk şansı üç numarada Büyük Kenan'a vereceğim. Bu isim son koşusunda, evet, bu eski yaptığım hataydı. üç numaralı Büyük Kenan son koşusunda kazanırken çok başarılı bir performans ortaya koydu. elli dokuz buçuk kilogram çok fazla kilo farkı yok ama denk isimler bir arada daha çok. Kısa, biraz da kısa mesafe bir yarış olduğu için her türlü sonuca açık bir trafik probleminden dolayı herhangi bir atın kazanabileceği bir yarış. Yani günlük performanslarını son derece ön plana çıkaracağı bir koşu olduğunu düşünüyorum. üç numaralı Büyük Kenan ilk şansla son formu ve annesi Tumbul Anzelha'nın da bu mesafelerde çok başarılı koştuğu düşünülürse bu isim bu koşuda en şanslı isim. En ciddi rakibi bence on numarada Uçan S S. Son dönemde çok iyi bir performans e, yakaladı. Sürekli iyi koşuyor ama kazanamıyor bir türlü. E, ama yine de elli beş kilogram gibi rakipten nispeten e, daha uygun bir kilosu var. Ve e, belli bir formu yakaladığı için de ben şanslı olacağını düşünüyorum. sekiz numaralı Duayenoğlu son koşusunda kazanırken dışarıdan çok kuvvetli ataklar yaptı. Biraz daha dereceli olsaydı çok daha önlerde ön-, yani önerebileceğim bir isim olabilirdi. Ancak hem gençliğinin vermiş olduğu hem de son koşusundaki performansıyla sekiz numaralı Duayenoğlu bu koşuda şanslı olacaktır. on bir numaralı Başkasap son altıncılığı çok yakın ara. Bir baba mevlüt temsilcisi ve genç bir isim. Ee, ben bu koşuda genç isimlerin biraz ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü hafif kilolu e, sikletlere de sahipler. Ki son altıncılığında açıkçası içeriden güçlü ataklar yaptı ve güzel bir yerde bitirdi. Bence artan bir formu var. Bu koşuda sürprizi yapabilir. on iki numaralı Baba Ramazan, o da bir koşu önceki ikinciliği çok başarılıydı. Güçlü ataklarla geldi ama olmadı. Son koşusunu fazla ölçü almamak lazım. Mehmet Salih Çelik idaresinde etkili bir yarış bekliyorum. beş numaralı Can Katan, o da yani çok kötü binmişti. Yani birin-, birincisi inanılmaz kötü bindi bu ata. Bir, bir sağa bir sola çekip durdu atı. Yani anlayamadım. Düzgün bir şekilde sevk etse bence daha iyi bir performans ortaya koyabilirdi. Özellikle üçüncü olduğu yarışında. Son koşusunda biraz isteneni veremedi ama ben bu atın belli bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Zaten baba Artos yani biraz Kaisbert kanı taşıdığı için de tehlikeli bir isim.
Bakalım beş numaralı Can Katan'dan etkili bir yarış bekliyorum. Yani küçük ve orta ölçekli kuponlar burada durabilirler ama yine de ben de dediğim gibi bu koşuda sürpriz olabileceği için altı numaralı Çifte Telli özellikle bir önceki yarışında yapmış olduğu ataklarla üçüncülüğü çok başarılıydı. Doğu elinde koşmuştu ki. Yani oradan buraya gelen atlar bir anda çok farklı koşabiliyorlar. Son koşusunu fazla ölçü almıyorum. Bir Kaysber temsilcisi zaten tehlikeli. Tek dezavantajı biraz kilolu olması ve beş gün önce koşmuş olması. Tabi biraz sıkıntıya sokuyor bu onu. Ama dediğim gibi bu orta ölçekli, yani oynamayanlar, büyük oynayanlar için önerebileceğim bir isim. yedi numaralı Çıkmaz oldu. Ben her ne kadar biraz uzun mesafe atı gibi düşünsem de bir de sekiz yaşına geldi. Kısa mesafe bir dezavantaj yani bu kadar yaşlanmış atlar için o kadar seri atiklik yapamayacaktır ama yine de son koşusunu kazandı, yani formda bir isim. O yüzden altmış bir buçuk kiloda biraz kilo da dezavantajı var. Her türlü dezavantajına rağmen son koşusunu kazanmış olmasıyla bu koşuya şanslı hale gelebilir. dört numaralı Bersun Ateşi bir koşu önceki beşinciliğini beğendim. Yani güçlü ataklar yaptı. Ee, yani çok zor bir at. Kazanması zor bir isim. Son koşusu da çok kötüydü aslında. Ama yine de belli bir potansiyeli var ve bu grup çok denk. Ee, günlük bir anlık performans artışı koşuda etkili hale gelebilir. Son olarak Beşir Efe, o da çok zaman zaman iyi yarışlar koşabiliyor kısa mesafelerde. dokuz numaralı Beşir Efe'yi de kapatabilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi altı safkanla da küçültebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk iki ay gerçekten çok zor ve sürpriz aranmalı diye düşünüyorum. İkinci aya geldiğimizde yine kalabalık ve zor bir mücadeleden bahsediyoruz. Burada kilo farkları da var. Ben ilk şansı on numaralı Gizmen'e vereceğim. Son koşusunda kazanırken çok başarılıydı. Yani bir anda ok gibi geldi. Liderliği aldı, fark açtı. elli bir kilo gibi çok yine çok uygun bir kilosu var. E, tabii e, şimdi burada kalabalık bir mücadele ve bu kadar çabuk öne çıkarsa sıkıntı yaşayabilir ki Asil Nefes gibi öne çıkacak isimler var. Yani önde sert bir tempo olabilir ve geriden gelen atlar şanslı olabilir. Ama form anlamında bence rakiplerinden üstün gözüküyor on numaralı Gizmen ilk şansla. on bir numaralı Kırgüzel. Bu ismi son iki yarışında beğendim açıkçası. Özellikle ikinciliği çok başarılıydı bir önceki yarışında. İçeriden çok kuvvetli geldi. Güzel bir ikincilik almıştı. Ee, son, son koşudaki beşinciliği de aslında o kadar kötü değildi. Ve yine bu koşuda şanslı olacağını düşünüyorum. iki numaralı Asil Nefes. Bence e, kilosu nispeten fena değil. Yani elli sekiz kilo ve kalitesi bu grubun biraz üzerinde gibi gözüküyor. E, sadece önde bir kalabalık bir mücadele olur mu? Yani temposu bozulur mu? Onun, ondan yana şüphelerim var ama Asil Nefes kalitesiyle alacağı bir iki boyluk avansı sonuna kadar sürdürebilir. <clears throat> Onun da şanslı olduğunu düşünüyorum. dört numaralı Gülbiten. Bu isim de sonuç uğraşında gerçekten çok formda bir görüntü çizdi ortaya. Ahmet Çelik'le koşuyor. E, güçlü ataklar yapıyor sonlarda. Güzel ataklar yapıyor. Kısa mesafede de başarılı yarışlar koşuyor. dört numaralı Gülbiten Ahmet Çelik giderse şanslı olacaktır. beş numaralı Nitrojen ilk koşusunda kazandıktan sonra ikinci koşusunda artık sürdür, sürdürerek geldi. Ve hak ediyordu da aslında. Kötü bir, çok rahat bir şekilde kazanmıştı ilk yarışını. İkinci yarışında kötü koşmamasına rağmen dördüncü kaldı. Biraz beklentinin altında kaldı diyebiliriz. Hem orijinal olarak iyi bir isim hem de Hışman Çizik idaresinde start alacak.
beş numaralı Nitrojen de bu koşuda şanslı olacaktır. on iki numaralı Gözlüce, bu ismin son bir önceki koşudaki üçüncülüğünü çok beğendim ve bir Özgün Han temsilcisi. Uygun kilosuyla bu koşuda da etkili ataklar yapabilir. Dediğim gibi kilo farklarının ve günlük performanslarının çok yine etkili olacağı bir yarış olacak. üç numaralı Narlıdere bir koşu önce kazanırken fena değildi. Son koşusu biraz soru işaretleri yarattı açıkçası ama yine dediğim gibi bir önceki koşusunda benzerini yapabilirse ki burada yarıştığı atlardan geçtiği isimler de vardı. üç numaralı Narlıdere ihmal etmemek lazım. dokuz numara Durdur Beni son koşusunu yine Doğu ilinde koştu yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Yani Adana'da farklı koştu. Yani kazandığı yarışı dışarıdan çok kuvvetli ataklar yaptı ki yarış temposu yine artarsa yine dışarıdan güçlü ataklarla gelebilir. Yine etkili bir yarış koşabilir dokuz numara Durdur Beni. Son olarak da sekiz numaralı Ringül'ü takip ettiğim bir isim. Zaman zaman çok etkili ataklar yapıyor. E, iki yarış önce kazanmıştı. Üçüncülüğü de fena değil. Son koşusunu fazla ölçü almıyorum. Yine etkili bir yarış koşabilir. Bu şekilde bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Dediğim gibi ilk iki ayak mümkün mertebe at yazmaya çalışın. Tuttuğunuz atlar varsa yazın. Her şey olabilir. Üçüncü ayakta üç safkan bana göre bu koşuyu kapatır ve birbirine çok denkler. Yani kilolarla biraz denkleştirilmişler. <clears throat> Ben tabi yarışta çok fazla bir tempo olmayacağı için olmamasını beklediğimden dört numaralı Miss Petay'ın çabukluk yapıp koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Normalde yani yarış biraz hızlı gideceğini düşünsem Lakers'ı çok daha ön planda önerebilirdim ama <clears throat> çok büyük bir tempo beklemiyorum bu yarışta. O yüzden dört numaralı Miss Petay'ın ayağına çabukluğuyla ve öne çıkışıyla alacağı avansta koşu kazanmaya yakın görüyorum. Tabii beş numaralı Lakers yani çok tırnağın ucunda bir isim. Çok iyi ataklar yapıyor. Kazanmasını çok istediğim bir isim yani. O ataklarını çok beğeniyorum. Ama bir türlü o şanssızlığını kıramıyor. Belki bugün kırabilir. Bir yüz metre daha uzadı. Yani bu onun için avantaj. Her uzayan mesafe bu at için avantaj. Belki yarın bunu başarabilir ve yedi numaralı Pro. Yani bu pro, bu atı bu hafif kilolarda görmek çok zor. Çok ağır kilolarda çok başarılı yarışlar koşan bir isim ki elli iki kilogram gibi bomboş bir kilosu var. Bir önceki yarışını güzel bir şekilde kazanmıştı. Son koşuda üçüncülük fena değil. Her zaman iyi koşan bir isim zaten. Bu üç safkanı yazarak rahat bir koşu izleriz diye düşünüyorum. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda ben iki safkan ön plana çıkaracağım. Tabii ki iki numarada Flashing Girl çok yetenekli bir kısrak, çok başarılı bir kısrak. Tabii yaşının biraz ilerlemesi var. E, son durumu ne onu çok kestirmek mümkün değil. kırk iki günlük bir arası söz konusu. Ve yarış da tam istediği kadar hızlanmayacak ve mesafe de kısaldı. Yani bu Flashing Girl için dezavantajlı bir durum. Gerçi kısa mesafe, orta mesafelerde başarılı koşuyor ama biraz çabukluk isteyen bir yarış gibi gözüküyor. Ee, daha çok geriden gelen atların mücadelesi olacak. Ee, daha doğrusu daha çok geriden gelen atların koştuğu bir yarış diye düşünüyoruz. Önde yavaş bir tempo olabilir. Flashing Girl yine kalitesiyle bence bir çabukluk yapıp yine başarılı koşabilir. Ama dört numaralı Neptün'ün e, ben <clears throat> koşu gidişatına en uygun isim olduğunu düşünüyorum ve hem gençliğini kullanacaktır hem de son iki yarışını kazandı. Çok formda bir isim. doksan günlük arasına rağmen bence iyi hazırlıkları var. dört numaralı Neptün ve iki numaralı Flashing Girl arasındaki mücadelenin birinciyi belirlemesini bekliyorum.
Beşinci koşuya geldiğimiz, beşinci ayağa geldiğimizde üç numara John Bellicorn e, ilk yarışını faulle kazanmıştı, değişti. Son koşusunda çok güzel bir şekilde kazandı. Gerçekten daha gücünün olduğunu ben hissettim. Hışman Çizik idaresinde yine etkili koşacaktır. Çalışması görüntüsünü de beğendim. Hani şimdi derece olarak bakanlar var burada. Vasat diyenler oluyor derecesinden dolayı. Ben üç numara John Bellicorn'un çalışması görüntüsünü beğendim. Ee, bu koşuyla kazanmasını bekliyorum açıkçası. E, rakip olarak görülebilecek Blackbeard altmış kilogram gibi dezavantajlı ve son koşularına bence beklentinin altında koştu. Diğer rakiplerinin de biraz üzerinde olduğunu düşündüğüm için üç numarada John Bellicorn'un koşuyu kazanmasını bekliyorum ve banko olarak önereceğim. Son ayağa geldiğimizde yine kalabalık ve zor bir mücadele ama ben e, beş safkan önererek yine biraz şablon biraz büyük, onu küçültebilirsiniz. Dediğim gibi zor bir program. Bütçe dahilinde küçültebilirsiniz dilediğiniz kadar. yedi numaralı Kenan Han'a ilk şansı vereceğim. Çünkü bir önceki yarışta kazanırken gerçekten farklı güzel bir görüntü ortaya koydu. Ferit Yardımcı idaresinde yine etkili bir yarış koşabilir. Tabii ki kalabalık mücadele, yol sorunu olabilir. Bu koşuda tek geçmek son derece riskli. Bir numaralı Gazınç zaten çok kaliteli bir isim. Yani kısa mesafelerde çok etkili yarışlarını bildiğimiz bir isim. Bir önceki yarışta çok güzel bir şekilde kazanmış. Son koşuda biraz zor bir grup geldi. Ee, ağır kilosuna rağmen Ahmet Çelik idaresinde yine grubun üzerinde bir kalitesiyle bu koşuda çok şanslı olacaktır. on üç numaralı Gündüz Baba e, fena bir form yakalamadı. Özellikle bir önceki ikinciliği çok başarılıydı. Son koşuda biraz beklentinin altında kalsa da Işman Çizik idaresinde ve uygun kilosu elli dört buçuk kiloyla ben etkili bir yarış bekliyorum Gündüz Baba'dan. on dört numaralı Yağız Alp e, A G F'de kaçıncı çıkacak bilmiyorum ama bence sürpriz çıkmaya aday bir isim. Son koşudaki beşinciliği hiç fena değil. Yani son koşularında bir çıkış yakaladığını düşünüyorum bu atın. Biraz e, yani çalışma görmedim. Yani o biraz sıkıntı ama on dört numaralı Yağız Alp bu satış koşusunda ne gibi problemler olup olmadığını bilmediğimiz atlar arasında ben şanslı olacağını düşünüyorum on dört numaralı Yağız Alp'in bu uygun kilosuyla. Ve beş numaralı Tatlı Uçar e, kısa mesafede belli bir kalitesi olduğunu düşünüyorum. E, son koşularında her ne kadar isteneni veremese de çalışmasında güzel bir görüntü ortaya koydu. Ben beş numara Tatlı Uçar yazarak e, bu koşuyu geçeceğim. Diğer safkanların formlarında ciddi bir düşüklük gördüğümü söyleyebilirim. Bu beş safkanı da bu şekilde tamamlıyorum. Saat on beş otuzda İstanbul tahminleri yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.